Sizlerle beraber LoL oynayacağız. Ben bu neymiş bunun ismi? Zbicimin ne öyle bir adam seçtim. Şu Sinan Engin 31 benim arkadaşlar. Seçtim mi bu? Ben trigger'leri seçtim yine.
Ben seçtim arkadaşlar.
Evet. Dabbe gibi boynuzlu adam seçmiş. Çubuk adam seçmiş bu. Bu susamlı çubuk adam seçmiş arkadaşlar. Maçta görürsünüz ne demek istediğimi. Adam susamlı çubuk adam olmuş.
Ben
Artık seçmedim şunları ya. Seçsene ya da başlasak.
12 saniye, 11, 10.
Ay hadi o kostümü var mı onun? Bu böyle. He, o kahramanlarmış. Ha, başlıyor başlıyor başlıyor.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
3 2 31 başla.
Başladık.
Tank desteğim ha ben. Tankta mükemmel oynuyorum. Benim oyun daha başlamadı.
Vallahi Sen önden gidiyorsun, ben arkadan adamları bıçaklıyorum.
Benim oyun 2 dakika geriden başlıyor. Arkadaşlar çünkü İbo'nun telefonu daha iyi. Onun Hanabi'ye baksana İbo bir Hanabi'ye. Abav. Bu ne lan öyle düşman boşuna.
Aman aman.
Yeşil şimşek. O ne lan? Trigger Crazy 66 ne kadar crazy'sin. Bizim takım benim dışımda herkes karı seçmiş herhalde.
Vallahi. Yo, ben de seçmedim.
Bu karı bence iyi, bunun erkek olduğunu düşünemiyorum ben.
<laughs> Bu ikisi karı oldu kesin.
Top bence.
<laughs> Bence de.
Benimki gelmedi, onunki geldi.
Geldim ben.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Başlayamıyoruz arkadaşlar. Heh. Şu öndeki bu arkadaşlar cılız tapır tapır koşan.
Allah var. Ben direkt şey topu.
Ben arkadaşlar direkt şey böceklere dalmaya gidiyorum. Böcekler XP kasacak. Benim taktiğim bu arkadaşlar. İlk önce gidip böceklerin kafasına kafasına vurmak sopayla.
Aba aba ananı sikeyim, ananı sikeyim, ne yapıyor lan bu?
Dedim sana ilk başta gitmeyek diye. Bunun canı kaç? İbo bunu öldürür mü ya herhalde? Öldüremez. Şunu bir dövmeyi deneyelim arkadaşlar. Olmazsa naneyi yedik. O gücüm bayağı güçlüymüş adamın canını 2000'den 1000'e düşürdü.
Benimki 100 100 vuruyor.
100 100 mü?
Daha.
Yüzsüzmüş demek. Benimki de 100 100 vuruyor aslında.
Daha bir level benimki, seninki.
Benimki de bir. Pat. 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 İndirdim mi bunu? Buradan bir 51 para aldık. Arkadaşlar ben de hemen bu işi yapmaya gidiyorum. Öl lan artık. Öl. Öl dingil adam. Ölmedi bir türlü ya. Hareket hızım gelişsin. Adam 2 kilometreyle koşuyor. İbo sen base'e ışınlansan oğlum.
Niye?
E canın az.
Canım full. Bak.
Ben seni görmedim. Canın az diye. Lan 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 kaç.
Yanına geleyim mi? Yanına geleyim mi? Ortadasın sen değil mi? <gasps> Kaç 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 kaç.
Ben hemen ışınlanıyorum. Fiziksel savunma büyü. Karşı taraf full garı seçmemiş. Savaşçı seçmiş. O yüzden ben fiziksel şeyi alıyorum.
Evet.
Ama herkes oraya toplansın. No, bok toplanırız. Korun o zaman kaleyi. Din gol.
Ananı ortada kaç kişi var?
Geliyorlar mı? Geliyorum, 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 geliyorum.
Öküz gibiler. 3 kişi mi ne var?
Bak hemen.
Aa kaç.
İbo ben senin kendimi tank ediyorum. Sen kaç, sen kaç, sen kaç.
Ya ben arkadan.
Kaç wow. Ben kendimi feda ettim. Tankım ya ben.
Hayır hayır hayır.
Aa, seni de katlettiler. Bu arada galiba biz şeyi kaybettik. Bir kuleyi kaybettik İbo. Bunlar buna hayvan gibi geliyor çünkü.
Oha sağ kanada nasıl o kadar kalabalık olabiliyorlar ya?
Oha! Oğlum bunlar çok iyi toplanıyor ya. Bunlar e-sporcu falan mı? Ya da internet kafeden oynuyor bunlar.
Sol kanadı boş bırakmışlar. Geliyorum
Ben şöyle bir...
Geliyorum ben geliyorum.
Kaç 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 kaç. Bunlar ağzıma sıçar benim. İbo ben geri dönüyorum. Geri dönemiyorum İbo.
Allah.
Ananı. Zaten geri dönemezdim.
Oha birini öldürmüşüm, birini de canına öküz gibi sikmişim atmışım.
Ya adamlar orada 3 kişi nasıl o kadar dayanabiliyorlar ya? Hiç base'e de dönmüyorlar mı? Ne yapıyorlar?
Vallahi ya.
Hareket hızı ve 22 fiziksel savunma al bunu kardeşim. Uy tamam, kontrolü de aldım. Belanızı. Alan hasarını da aldım.
Ben 4 levelim sen.
4.
Ben yarısına geldim.
Galiba.
<laughs> Biz de ortada 3 kişi sayıyor mu?
He bu crazy'miş.
Hem kardeşim.
Crazy. O uy.
Kaç kaç kaç.
Niye kaçıyoruz ki? Döveriz onları.
Asçı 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 asçı.
Biz iki kişi değil miyiz?
Ultim var şerefsiz gör. Bok gibi gibi tek atmıyor.
Dövdüm dövdüm dövdüm.
Kaç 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 hayır kaç. Ya kaçsana.
Ayhan kim o? Benim arkamda Ayhan tayıyor bana. Top bana arkadan. Görüyor top he. Adamın karakteri bende açık değil herhalde. Ben orada bir tane okçuya dalıyordum. Arkadan ay.
Sol kanat da bu arada bomboş bırakmışlar. Bizim adam yok ediliyor.
Sağ kanada gidek mi? Ya ortadan gidek ya ortada.
Orta çok güçsüz kalıyor. Biz bakıyoruz ortaya zaten.
İbo gelin. Allah Teala. Kaldırdım İbo. Ay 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 ay.
Ya öldüm ben ya.
Hello hello.
Şu çok şerefsiz ya. Amırhan mı ne?
Aman.
Oha o çok şerefsiz. Çok uzaktan vuruyor ya.
Kaçamıyorum.
Şu pembeli karı da var ya, o da çok orospu çocuğu.
İbo biz bir kuleyi kaybettik bence. Hop şöyle bir fake. Güzel fake. Aa bu onların kalesi. Aa bu onların kalesi.
Vay anasını satayım ya. Adamlar çok iyi oynuyor ya. Lan Potoski niye kaçıyorsun? Adamı öldürsene. Relax öldürsene Potoski. Potoski diye isim mi olur ama? Tamam ben doğdum. Bayağı ölmüşüm amına koyayım ben. 4 kere ölmüşüm hemen. Kana susamış. Adamlar kana susamış falan yaptı. Rampage'i de geçti.
Ben 200 falan vuruyorum.
Ben biraz şeyi avlayacağım ya.
150
Canavar ki avlayacağım ki. Ben avlayamam ki bu bölümü.
Baron var ki. Sikmedi şimdi sizi.
Our turret has been destroyed.
Gel lan. Var ya canı gram gram.
İyi indirdim bunu, biraz seviye kastım diyecektim. Orada adamlar var. Bu ne amına? Kero. Kero içerim belanı. Kaçamadım. Kaçamadım. Kaç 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 kaç. Adamlar hep blokçu. Kaç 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 kaç. Ben buradan geriye dönüyorum. Çünkü boku yedim. Şuraya toplanın, buraya toplanın. Şuraya toplanın be, hepiniz neredesiniz? Ortada adamlar 5-6 kişi toplandılar.
Ortada kırıyorum kırıyorum kırıyorum.
Kırıyor mu?
Kırdım.
İşte bu be. Turret'ı destroy dedik. Geliyorum İbo, yardıma geliyorum.
Topu.
Ya son.
Oo, orada çok kalabalık.
Orada çok kalabalık, 3 kişi oldu. Quest backup, hadi şuraya gel lan.
Kestim ben bayağı. İki kişi kaldılar. Oha, iki kişi kaldı. Dört kişilerdi biliyor musun geldiklerinde? Helal lan.
Arkadaşlar ağzımıza sıçıyor adamlar. Daha 8.
Şu var ya çok ketçap diye. O çok gıcık ya.
Ketçap. <laughs>
Şu var ya o çok gıcık ediyor ya.
Ya oğlum daha 8 dakika olmuş lan. Baya kısa, iyi. Güzel gider LOL videoları o zaman 8 dakikaysa. Hadi ortaya toplan, öyle indirek. Baba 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 kaç. İbo kaç. İbo geliyor.
Ne kestik maşallah maşallah.
Oo birini indirdim İbo kaç. Kaç. Killing streak yaptım. Aman koyayım yine burada takıldı.
Cam aşağıdan camman ilhamı falan bastım. İnfazı falan.
İnfaz gücümü yükseltiyor herhalde.
Aynen işte savaştayken direkt bas.
Dur ama neymiş ne diyor? Bu düşman kahramana kilitlenmiş. Bunu kilitlenmiş, bunu yapamazsın diyor.
Yani savaştayken basacaksın ona.
Hayır hayır.
<gasps> Nane yedim.
Kilitlendi diyor, bunu kullanamazsın diyor savaşta diyor. Kaç diyor, kaçamam diyor. Ananı Şuraya bir toplanın, şuraya bir toplanın.
Kaç kişiler ortada bunlar? Oha, takımca ortadalar bunlar.
Bunlar full ortadalar. Başka bir yere gitmiyorlar ha. Bunlar o yüzden sağda solda indirebiliriz, sağ koridordan falan.
Yok, ortadan delip geçerler ki bunlar.
Bizim
O zaman yani. Ortayı tutmamız lazım.
iyi geliyor. Tankımız geliyor. Bu ne?
Yok.
Aa, oha, görünmez oldum. İbo bir güç var. Bir gizlediği o görünmez ediyor.
Evet.
Ben daha yeni gördüm onu.
Çok hasar veriyorum. Ben var ya öküz gibi hasar veriyorum. Sıkı sıkı çaldım ama çok kalabalıklar yani. İki kişi kaldı.
Ya çok kalabalık var ya.
Olsun olsun iki. Oha, tek kişi kaldı. Tek kişi kaldı. Çok güzel.
Şuraya saldırın la bir.
Sağdan soldan indirebiliriz. Sağdan indirebiliriz.
La bizim kuleyi kırıyorlar.
Abi sen sağdan indirsene. Sen sağdan, ben soldan indireyim.
Ben bir sağa gideyim.
Ben sola gidiyorum.
İyi sen sağa git. Oraya git. Ben de sola gideyim. Tabii doğarsam.
Diğerleri de ortaya gitsin.
Ya biraz da onlar orayı tutsun. Ben şu karşı tarafa gidip oranın kulelerini indireceğim. Gelin çocuklar.
Sen kaç levelsin?
Saldırın. Kaç? 8.
9.
Çabuk çocuklar. Koşun çocuklar. Ama 8'in böyle dibindeyim. Birazdan 9 olurum ben. Yürüyün lan. Yürü lan. Biz kırmızı takımmışız. Onu daha yeni fark ediyorum. Gelin çocuklar, direkt kuleye gidelim. Kule keselim.
Adam ol böyle. Bana yavşaklık yaparsan böyle olur.
İyi bir babamız burada bir tane kule kırdık. <gasps> Kilim hiç oldu.
Topu. Topu.
Hayır çocuklar kestim. Siz de ama siz de o İbo biz ilerledik ya, adamların base'ine kadar geldik.
Ben sol kanatta var ya bir adam kestim.
Aa, kaç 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 kaç. Olmadı olmadı olmadı.
Biz maviyiz, kırmızı değiliz bu arada.
İbo benim olduğum koridora baksana be. İki tane şey vardı değil mi? Kule vardı. Artık onlar yok İbo.
Benim de bir tane var.
Ben ortaya yardıma gidiyorum.
Ben ortaya gitmiyorum. Direkt buradan saldırıyorum.
Burayı çocuklar halleder. Ben ortaya yardıma gidiyorum. Yardım ihtiyaçları olabilir. Arkalarından dalacağım. 10 level olmuşum lan ben.
Aa, birini indir. İbo hiç kilimi çaldı. Olamaz. Çok kötü bir şey.
Öldürdüm.
Tamam hadi devam edelim, devam edelim, devam edelim.
Sola yardım gelsene. Çok kalabalık gelecekler sola.
Adamların kulelerini kıracağız.
Bir gelsene yardıma. Hem kıracağız kulelerini.
İbo biz ortayı kırıyoruz. Orta kuleyi kırıyoruz.
Sağ solu da alıyoruz. Haydi.
Biz ortadan bir kule daha yıktık. Sen neredesin İbo?
Ben sol kanattayım. Ben bak geliyorum öküz gibi bakarsan.
Oo, chill out man, chill out. Hayır. Korktum ama.
Ya, o sol kanatta çok güçlüyüz şu an. Sol kanatta tek bir kuleleri var.
Tamam birini indirdim.
Sol kanatta zayıf kaldı. Hepsi bizim takımda.
Ben kaleye ışınlanıyorum. Evet kaleye ışınlanıyorum. Nasıl öleceğim?
Sol kanat sıkıntı yok.
Adamları bitirdik ya. Bizim bir kalemiz daha fazla. İşleri bitti.
Orta saha tamam. Sağ kanattan gelebilirim.
İbo ortaya gel.
Daha doğmadım ki. Daha ben doğuyorum.
Doğunca gel ortadan da ortadan son sadece ana kale kaldı.
Doğdum. Doğdum. Sen kaç levelsin?
11.
Ben 11, 12 say bundan yani.
Bir 12 oldu zaten. Hadi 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 koştu koştu. Yıktı. <gasps> Bizim kuleyi yıktı. Yok biz yıkmışız. Ana o ne oluyor lan?
Geliyorum, bekleyin. Siz dalın önden, ben arkadan. Aa, kuleleri var.
Ben şöyle bir içeri atlayış yaptım.
Aha ölüyorum ölüyorum.
Oh, dal lan dal.
Uf.
Yıktım. Çaldılar. Unstoppable'ız lan biz. Gel lan.
Ölümüne dalacağım, ölümüne.
Gel İbo direkt girişek.
Ben ölümüne dalıyorum.
Girişemiyoruz İbo. Hayvan gibi vuruyor gole.
Gole.
Gole. <laughs> Gole. Köle oğlu köle.
Ben zaten canım az, direkt Allah ne verdiyse diye dalacağım. Ne verdiyse.
Ya ben katlediyorum başka biri katlediyor. Vur lan. Vur kaleye. Vur İbo kaleye. Vur İbo kaleye. Vur İbo kaleye. Vur İbo kaleye. Vur. Ve yıktım.
Çat.
Yıktık. Mükemmeliz arkadaşlar. Tokatlıyoruz ki.
Çat çat.
14 dakikada video bitti. İzlediğiniz için sağ olun. Biz böyle Victory'yi bitirdik. Şu istatistiklere de bakalım. Ondan sonra videoyu bitirek. Daha fazla böyle League of Legends istiyorsanız like atıp abone olursunuz artık yani.
Like atıp abone olmayı, aşağıda yorum yaparsanız seviniriz.
Onu da bir yapın yani. 2 saniyenizi almaz değil mi arkadaşlar? Yani.
Astı fıcık yapsanız yazsanız bile olur mu?
6-0 oynamışım arkadaşlar. Bakalım birinciyim. This good.
MVP şey postos.
Ya o Potoski hep benim kilimi çaldı ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.